Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler. Bugün sizlere modern şey yapacağız. Çıngırak. Örneklerimizi göstereyim. Böyle çıngıraklar yapıyorlar plastikten. Ama biz bunu geri dönüşüm halinde, yani doğamıza faydalı bir şekilde yapmayı bulduk. Arkadaşlar bir sürü bir çıngırak yaptık. Şimdi göstereyim size. Böyle bir balon alıyorsunuz. İçine leblebi koyuyoruz. Ben koydum şimdi, tamam. Şimdi şişiriyoruz arkadaşlar. Çocuğun boyuna göre ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Bağlıyoruz. İçine herhangi bir baklagillerden bir tanesi olur. Nohut, leblebi, fasulye. Bunlar olur, küçük taneli baklagiller yani. Bağladım. Gördüğünüz gibi böyle bir çıngırak oluyor. İkinci şeyimiz ise çıngırağımız su şeyi. Bunun içine su koyduk. Bunu çoğu kişi biliyordur ama gösterelim dedik. Bunun içine su koyduk, sadece bağladık. Böyle. Diğer çıngırağımız, evet, şişenin içine de bunu koyabiliyoruz. Böyle sallıyoruz. Şişenin içine de olur herhangi bir kaba falan. Yeter ki kapağı olması gerekiyor kaçırmaması için leblebileri. Böyle. Tuzlar bile olur hatta arkadaşlar, bakın. Arkadaşlar. Bir de böyle, bu da var, böyle sulu'dan da yapılabiliyor arkadaşlar. Suluktaki de böyle. Bunun içine de leblebi koyduk. Bu kalemliklere de olur, şöyle şu tür kalemliklere. Sallanabiliyor. Diğer çıngırağımız, bakalım. İşte bunlardan yaptık arkadaşlar. Su olanı tavsiye ederim aslında, yani ısırmıyorsa şey balonu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şişe olanı seviyorum. Şişe.
Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün modern şekilde nasıl çıngırak yapılacağını gösterdik geri dönüşümden. Balonla, diğer kutularla, su şişeleriyle içine kuru baklagillerden herhangi biri atılıp yapılabiliyor bebeklerin oynaması için.
5 tane burada çıngırak var. Kendi yaptıklarımızdan. Bunlar da 3 tane yapay yapılmış. Eğer bunları yaparsak doğamıza faydalı olabiliriz. Geri dönüşüm yani. Çok iyi hem de yani bedava, ücretsiz yapımı. Ve arkadaşlar bugünkü videomuz böyleydi. Görüşmek üzere, iyi eğlenceler.
Ensar, sen ne yapıyorsun?
Baba silahı içine mermi koydu. Sıkın.
Sıkmayacağım, sıkmayacağım, sıkmayacağım. Sıkmayacağım. Tamam, tamam, geliyor, geliyor,
Lan dur. İçinde mermi var.
Sıkmayacağım. Sıkmayacağım, sıkmıyorum usta. Yok yok. Nereye gidiyorum ya?
Ensar, bay bay.
Bay bay yani.